Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karpal tünel sendromu ile ilgili bir video çekmek istedim. Özellikle ellerini, parmaklarını yoğun şekilde kullanan, kullanarak iş yapan kişilerde bu hastalık oluyor. Ve ilerleyen dönemlerde elini, parmaklarını kesinlikle kullanamıyor. Parmakları hissizleşiyor ve ağrılar içerisinde oluyor. Dolayısıyla bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çok yoğun bir şekilde bize geliyor bu rahatsızlıklar. Onunla ilgili uygulamaları yaparsanız inşallah bu rahatsızlıktan kurtulacaksınız. Çok kolay bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar elimizi bu şekilde tutup diğer elimizle parmaklarımızı bu şekilde geriye doğru sert bir şekilde otuz saniye kadar tutuyoruz. Göreceğiniz gibi bayağı bir şekilde gerdiriyoruz elimizi. otuz saniye kadar tutuyoruz ve gerilmeyi hissediyorsunuz zaten elimizde. Bunu otuz saniye kadar yaptıktan sonra arkadaşlar baş parmağınızı aynı şekilde, bakın bu şekilde kavrayarak geriye doğru yine bir otuz saniye kadar tutuyoruz, gerdiriyoruz. Ağrı verebilir arkadaşlar. Sakın bunu şey yapmayın, bahane olarak yapın. Evet, otuz saniye kadar tuttuk. Daha sonra yumruğumuzu çok sıkı bir şekilde sıkıyoruz. Şuradaki bakın boşluk, karpal tüneline giden sinirler ve bağlar e, buradan geçiyor, tendonlar. Buraya diğer elimizin baş parmağıyla yoğun bir şekilde, bakın zaten parmakları buradan kontrol ediyor elimiz. Bu bölgeye otuz saniye kadar baskı uyguluyoruz yoğun bir şekilde. Biraz ağrı yapabilir ama baskı uygulayın. Arka taraftan da diğer elimiz parmaklarıyla bu şekilde otuz saniye kadar yoğun baskı uyguluyoruz. Daha sonra arkadaşlar elimizi şu şekilde, elimizin bileği oynak yerine bu şekilde parmağımızı koyup ölçü alıyoruz şöyle. Ve şu işaret parmağımızın dokunduğu orta kısma baş parmağımızla yoğun bir şekilde yine bastırıyoruz. Bu şekilde otuz saniye kadar Ve bunu günde üç kez yaparsanız iki üç gün içerisinde Allah'ın izniyle bu hastalıktan kurtulacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle elimizi bu şekilde parmaklarımızı geriye doğru gerdiriyoruz. otuz saniye kadar. Sonra baş parmağımızı gerdiriyoruz. Şöyle. Daha sonra elimizi yumruk şekilde yapıp şuradaki tünele elimizi koyuyoruz. Baş parmağımızı diğer elimizin yoğun şekilde otuz saniye kadar bastırıyoruz. Elimizi açarak. En son arkadaşlar elimizin bileğini kavruyoruz. Yine işaret parmağımızla ulaştığı yere şu şekilde yoğun bir şekilde bastırıyoruz. Belli bir süre ağrı olabilir. Bundan kesinlikle şey yapmayın. Elinizin rahatladığını ve bu hastalığın iki üç gün içerisinde geçtiğini göreceksiniz Allah'ın izniyle. Ameliyat olmadan veya ilaç kullanmadan bu hastalığı yenmiş olacaksınız. Şimdiden şifa olsun diyorum. Selamünaleyküm.